Allah kabul etsin. Hayırlı iftarlar olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Haberler, iyi misin? Canım ben de senin. Amin. Allah kabul etsin inşallah. Hayırlı iftarlar olsun. İyi misin?
İyiyim Ferzerik abi.
Canımsın benim. Allah kabul etsin. Allah sizden de razı olsun. Amin. Amin.
Cumhurbaşkanlığını da görürüz Ekrem Bey'in.
<laughs> İnşallah.
Yoksa biz bitlenecektik yani su.
Ah be ablam.
Damla kullanıyorduk.
Senin paranı sana verdik. Başka bir şey yapmadık. Allah senden de razı olsun. Sağ ol. Allah senden de razı olsun. Ona da koyayım. Dur şöyle. Taşıyabileceksiniz değil mi? Yardım etsinler mi? Peki. Amin. Sağ ol sizler de. Allah kabul etsin. Sağ olasın. Sağ olasın. Allah kabul etsin.
Güzel manevi değer.
Çek bakalım güzelimle beni. Prensesim benim. Sağ olasın. Allah kabul etsin. Sağ olasın. Eyvallah. Çok güzel. Aferin size. Tamam.
Bekarlık buraya geldik.
İyi yapmışsınız. Aslen neresi?
Afyonluyum ben.
Afyonlu. İzmirli. Hangi bölüm?
Oruçlunun en son anı, en kıymetli vakti.
Oo, çok güzel. Hadi bakalım.
Bu vakti boş geçirmeyelim kıymetli kardeşlerim, dua edelim.
Nasılsın amcam, iyi misin?
Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık ve afiyet. Beni, anamı, babamı, ailemi, milletimi, devletimi ve inananları koru. Rahmetini, yardımını esirgeme ülkemize.
Ah.
O her hayrın başıdır, İslam'ın nişanıdır, kainatın şanıdır, sözlerin sultanıdır.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dayanılmaz acılar yaşatma. Bizleri darda ve zorda bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri salih kullarından eyle.
Karagöz'üm, aa bak burada çocuklar da var.
Ne? Orada sucuklar da mı var?
Sucuk demedim Karagöz'üm, çocuk dedim çocuk.
Ha, çocuk iyi, Allah bağışlasın, iyi. Büyü, büyüsünler, büyüsünler.
Karagöz'üm hadi gel.
Sensin kel.
Anlaşıldı anlaşıldı. Benim Karagöz'üm bu şekilde gelmeyecek. Yine naza çekiyor kendisini.
Açtım da geldim. Hop hop.
Hoş geldin Karagöz'üm.
Vay köfte vay. Benim bu şarkıya dayanamadığımı biliyorsun. Yine beni bu şarkıyla buraya getirdin sen yahu.
Karagöz'üm ilk önce konuklarımıza bir selam ver.
Aa.